Vatandaşlarım, burası fitness parkı. Ben buralara şifa parkı diyorum. İşte Yeşilköy'de, sadece Yeşilköy'de 4 tane var. Her muhitte var, her mahallede var. Ama maalesef, maalesef gelen yok, giden yok. Buralar devletimiz yapmış, belediyemiz yapmış. Ama yazık, atıl durumda duruyor. Bizim zamanımızda, çocukluğumuzda, gençliğimizde yoktu, yok diyorduk. Ama şimdi var. Ben buraya geliyorum, kendim yapıyorum sporlar, bir şeyler yapıyorum, katkıda bulunuyorum. Ama bazıları bana diyor ki, ya Hayrettin Hocam, kaplumbağa çok yavaş yürüyor, spor yapmıyor, 150 sene yaşıyor. Tavşan zıp zıp zıplıyor, koşuyor, 12 sene yaşıyor. Köpek çok güzel depar atıyor, koşuyor, 15 sene yaşıyor. Bu koşmakla, spor yapmakla bu işler olmaz. Yani koşu bantını çıkaran adam 70 yaşında ölmüş. Sigara, Philip Morris'i çıkaran adam 100 yaşında ölmüş. Bana bunların örnekleri veriyorlar. Peki, bence mahsur yok. Siz evde dizileri seyredin. Börek poğaça yiyin. Oturun, bacaklarınızı yormayın. Soğukta, karda, kışta buralara gelmeyin. Dizi filmleri var, mükemmel. Böyle karısı kaçan, eşi kaçan, onları bulmaya çalışan sunucular var. Hafiyeler, emniyet müdürleri bulamıyor. Emniyet bulamıyor, jandarma bulamıyor. Ama bayanlar o programlarda onları bulup yakalayıp oraya getirip konuşuyorlar. Güzel, onları seyredin. Harika yemek programları var. Onları da seyredin. Bazı magazin programları var. Onları kaçırmayın. Oturun lan. Evinizde oturun. Güzel güzel. Gazete mi istiyorsunuz? Kapıcı getirsin. Su mu istiyorsun? Oğlun gelini getirsin mutfakta. Sen kalkma. Orada yerini soğutma. Otur oturduğun yerde. Hiç. Yazık günah. Ama şunu da bilesin. Otura otura kilo alırsın. Kilo alınca bacaklar da seni taşımaz. Bacaklar seni taşımayınca inanın şeker başlar, tansiyon başlar. Böbreklerdeki rahatsızlık başlar. Karaciğer başlar. Size samimiyetle söylüyorum. Ondan sonra size kimse yardımcı olamaz. Doktor da yardımcı olamaz. Size en güzel tek çare egzersiz. Spor. Egzersiz yap, hareket yap, ayakta kal, hayatta kal. Sizi doktora gitmekle, ilaç yazmakla sizin tedaviniz yok. Eklem yerleriniz, tansiyonunuz, şekeriniz, buna benzer sindirim sisteminizdeki rahatsızlıklar, hepsinin tek çaresi spordur, spor. Spor yaparak, buradaki aletlerde egzersiz yaparak, her türlü alette var burada. Evde oturmakla bir yere varamazsınız. Bir pişman olursunuz ama işten geçtikten sonra kıymeti yok. Her şeyin çaresi erken teşhis koymak.